Biraz değiştim. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar değiştim. Unutamadığım sözlerin arasında sıkışıyorum. Bir yanım kendimi kolluyor, bir yanım seni. Ben benimle savaşıyorum, seninle değil. Sunucu kılıcı kuşanılan belli bir savaşın ne kazanabileni ne de kaybedeni. Sorun değil, elbet alışırım. Biraz alıştım. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar alıştım. Varlığını istemediğim tüm eksik yanlarım ve çokluğunu da yokluğunu da istemediğim iki arada bir derede duyguya alışıyorum. Bir yanım bırak diyor diğer yanıma, diğer yanım kesin değil, henüz tanıştık. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Tanıdığımı sandım, bana daha yakınım artık. Duvarları anlatırken öğrendiklerim kendi hakkımda ve aynaları ağlarken gördüklerim kendi tarafımda. Bir yanım memnun oluyor diyor, bir yanım tanıyamadım da senli değil, bir hayli kırıldım. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Canıma batan her halin felç gibi indi bedenime. Gözlerimden tut da ciğerime kadar kırgınım. Aslında ne sana ne olanlara, kendime kırgınım. Maziye hiç değil, bana kırgın. Anlatamadığım, anlayamadığım masalların bana yaptıklarına, dinlediğim şarkılarda beni sana anımsatan şarkılara, beni anladığın kelimeleri bana her şeyi anlatıyor gibi oluşuna bir hayli kırgın. Beni ben kırdım oysa. İyi değilim, galiba yoruldum. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Kalbime kalbimi kanıtlamaktan ve kanıtladığımı kendime inandırmaktan ve dahası kocaman bir sahada tek başıma koşmaktan yoruldum. Aslında ne pişmanım ne de pes ediyorum. Sadece beni kaybettikçe seni kaybediyorum. Şu kalp denen beni bana sorgulatıyor artık. Ki seni sorgulamamasını nasıl beklerim? Toprağa bakan yanım senden zaten ayrı. Sana bakan yanım ise toprakla aynı. Ne yaparsan yap, gördüğün seni görmesini bekleyemezsin.
Gözlerim yorgun, dudaklarım hissiz. Dokunulmadan geçen yıllar bana çok ağır. Sarılmadan geçen giden uğurlamalar, kavuşmalar hep beklentisiz. Söylediklerini söylesen de şimdi sesine aşina yanım onca sessizlikten sonra artık sağır. İsteyerek değil, çok çalıştım. Paylaştığımız hayatımıza baktın onca üstü kapalı git izine. Beni yerle bir eden kendinle açık olan her tepkine ve benden bana tanımadığın bir adamı göstermeme rağmen gitmek için, bitmek için, sana huzur vermek için çok çalıştım. Daha önce de gitmiştim kendi isteğimle. Anladım ki daha önce sevmemişim. Çok çalıştım inan. Değişen yanım aslında hep aynı olduğunu göstermeye, her defasında tozlanan canımı kırmadan korumaya ve alışmaya kendime. O göz göze görmez dumanlı halime çok alışmaya çalıştım. Hem de çok. Tanıştım seninle doğan yanıma da, ölen yanıma da. Birini yaşattım, yaşatıyorum da hala. Ama diğerinin ölmesine engel olamıyorum. Yorulmak dinlenmekten geçmiyor. An be an çöküyor insan. İçindeki güç ışığı sönüyor. Beyaza dönüyor. Rengi gitgide. Hissizleşiyorsun. Ne yormak istedim seni, ne de yormak kendimi. Çok çalıştım. Gitmeye de kalmaya da. İkisi de aynı acı, ikisi de rezil. Daha önce de gitmiştim. Ama böyle kalarak değil. Ama böyle kalarak değil.